Arkadaşlar geçen video atmıştım. Arkadaşımıyla bir video çekmiştik ve yani yorumlar karşısında gerçekten çok üzüldük. Ya hep arkadaşıma karşı küfürler etmişsiniz. Hep argo argo kelimeler konuşmuşsunuz. Neden böyle yaptınız? Yani videoda böyle garip bir şey de yoktu. Yani arkadaşımda da sıkıntı yoktu. Hep küfür etmişsiniz ona. Oğlanın da morali bozuldu. Neden böyle bir şey yaptınız? Yani beni sevmiyorsanız izlemeyebilirsiniz. Gerçekten. Bu arada beni sevenler için söylüyorum. Yeni videom yarın geliyor. Tamam mı?
Hocam görüşürüz.
Hocam görüşürüz.
Bu arada beni de sevmiyorsanız izlemeyin.
Görüşürüz çocuklar görüşürüz.
Onlar mı? Takipçilerim mi? Niye kötü davrandım peki? Ee, sosyal medya hocam. İyi davranınca gündemde kalamıyoruz. Oldu hocam ben gidiyorum. Görüşürüz. Peki, görüşürüz.